Aşağı Mahalle filmi. Bartınlı bir ailenin yapımcılığını yaptığı çok keyifli, çok eğlenceli bir film. Onu söyleyeyim. Bir Batı Karadeniz filmi. Zonguldak yöresine, Bartın yöresine, Kastamonu yöresine çok hitap ediyor. Son dönemde zaten bu coğrafyada, bu yerlerde çok yerel komediler yapılıyor. Filmin en güzel tarafı hani o yörelere özgü, daha doğrusu aslında bizim Anadolu'ya özgü figürleri barındırması. Çok keyifli bir iş. Öyle çok entelektüel bakacağımız bir iş değil, onu söyleyeyim. Çok bizden birisi. Hepimizin sevdiği karakterler olacak işin içinde. Çok eğlenceli, keyifli. Herkes keyif alacak diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada parantez açacağım. Oyuncularım, onlardan bahsetmek istiyorum. Filmde çok büyük emekleri var. Yani inanılmaz karakterler oluştu. Caner Atacan, İlhan Karamanoğulları, Somer Türker, İzzet abim ve Abdullah Şekeroğlu şu an çok elim bir hastalıkla savaşıyor. Onu da söylemek istiyorum. Cengizhan Kıyam Çiçek, o da bizimle beraberdi. Abdullah abiye de şifalar diliyorum. Çok iyi bir ekiptik.
Ve Abidin Yerebakan.
Yardımcı yönetmenim Raziye Hanım, diğer arkadaşlarım, diğer bütün ekip arkadaşlarım.
Ve Abidin Yerebakan.
Abidin abi, çok özür dilerim. Abidin abimiz de bizimleydi. İnanılmaz renk kattı. Filmi herkes izleyecek, herkes göreceksiniz. Ya çok özür dilerim. İsimleri zikredemiyorsunuz bazen. Kalabalık bir kadroyduk. Bartın'da çektik. Yani çok keyif alacaksınız. Bilmiyorum, ben bu işin kurgusundayken çok keyif aldım. Hani böyle güldüm, eğlendim. İnşallah izleyici de gülüp eğlenecektir. Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet Caner Bey, buyurun, buyurun Caner Bey.
Böyle eğilmesem şöyle yapsam olur mu?
Fark etmez, o şekilde falan yok.
Yapıyormuş gibi.
Fark alabilir. Caner Bey,
Öncelikle
Bartın halkı, Amasra halkı sıcakkanlıdır. Filmi nasıl karşıladılar ya da nasıl gördüler siz oyuncuları izah eder misiniz?
her gittiğimiz yerden kovulduk. Öncelikle <laughs> şaka. Tabii ki şaka yaptım. Kovulmadık. Herkes bizi çok güzel karşıladı. Yememizden, içmemizden, konaklamamıza kadar. Yapımcımız da olsun bu işin içinde Tayfun Bey, Emine Hanım hepsi de çok... Ya herkes birbirini destekledi sette, filmde, bu filmde. Zorluklar oldu, hastalıklar oldu. Ben çok hastalandım, zatürre olmuştum. Herkes, bütün ekip, yönetmenim de sağ olsun, herkes başımızdaydı ve 2 günde bir acile kalkıyordum serumlarla. Serum yiyerek oynadım bu filmi. Ayak gerçekten kötüydüm.
Kendini anlatma, filmi anlat.
Kendimden ziyade Abidin abi için bir şey söyleyeceğim. Filmden, evet biraz filmimiz gerçekten iyi bir komedi. Çok çoluk çocuk izler mi? Hayır derim çünkü biraz küfürlü ama Türk halkı küfürlü film ve çok ağlamalı dramları seviyor. Biz de böyle bir şey yaptık. Umarım bu filmden sonra tekrardan bunu konuşuruz ve herkesin bol alkışları ve gerçekten en iyi reklam da şöyle bir şeydir. İnsandan insana geçen reklamdır. Bence bu film çok güzel tutacak ve beklenenin üstünde olacak bir film olacak. Teşekkür ederim.
İzzet Bey, İzzet Bey buyurun.
İzzet abi sen de benim gibi yap.
Yönetmenimiz, yapımcımız, oyuncu arkadaşlar, teknik ekip, hepimiz güzel bir aile gibi hep beraber keyif alarak oynadık. Komediydi. Biz güldük. Umarım sizler de gülersiniz. Filmimizin yolu açık olsun diyorum. Filmimiz için başarılar diliyorum.
Abidin Bey, Abidin Bey lütfen.
Evet, şimdi ben seninle uğraşıyorum Abidin. <laughs>
Aşağı mahalleyi beğenmeyenler olabilir. Aşağı mahalleyi görmeyenler yukarı mahalleyi hayal edemezler. Şöyle söyleyeyim. Biz Bartın Amasra'da Aşağı Mahalle diye bir sinema filmi çektik. Hatıra binaen gitmiştim ama gittiğim için çok mutlu olduğum insanlar bunlar. Gedikoğlu yapım. Güzel bir film olduğuna inanıyorum. İnanmamak gibi bir lüksüm yok zaten. Ama biliyorum ki bu filmin devamı olacak. Bu film gişede patlayacak. YouTube'da patlayacak. En kötü elimizde patlayacak. Ama yüreğimizde patladığından emin olun. Çünkü biz iyi bir aile olduk her şeyden önce.
Evet, evet.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bravo.
Soner Bey, Soner Bey.
Nasıl bir fantaziyse. Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık, alkışlarınız için de ellerinize sağlık. Güzel bir olaya imza attık. Öncelikle sevgili Battal Hocam, Yağmur Hocam'a çok teşekkür ediyorum ve bütün ekip arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı, ellerine, emeklerine sağlık. Bütün ekip arkadaşlarıma, ustalarıma, meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun hepimiz için. Çok sağ olun, var olun. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bayanları alalım, bayanları.
Efendim? Ha,
Evet, bayan oyuncu arkadaşlarını alalım.
Bayan oyuncu arkadaşımız maalesef.
Erkekler grubu.
Tamam, İlhan Bey. İlhan Bey alalım.
İlhan Bey de
Hep erkekliği yanlış anlaşılmasın. Var kadın var oyunda, filmde.
Bir erkeğe dört erkek düştü.
Sonra konuşalım.
Eğlenirken bazı sıkıntılar yaşadık, evet, ama aştık. O yüzden müthiş bir emeğin olduğu, bu kadar insanın bütün duygularını, yeteneklerini koyduğu muhteşem, keyifli bir iş. Umarım seversiniz çünkü biz Galadan önce tabii bir miktar izlemiş bulunduk ve biz çok sevdik. Sizin de seveceğinizi düşünüyoruz. Herkesi de bekliyoruz. Özellikle Bartın halkını. Çünkü onlara özel çok tatlı şeyler var içerisinde. O yüzden bu filmin onların hafızasında çok önemli bir yer edineceğini düşünüyorum. Teşekkürler geldiğiniz için. İyi seyirler.
Cengiz Bey,
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz.
filmin kahramanı.
Tabii.
Ya böyle konuşmayı çok fazla beceremem. Yani kusura bakmayın o konuda. Benim ilk sinema filmim bu arada. Yani sağ olsunlar benden çok daha profesyonel abilerim bana çok çok yardımcı oldular. Biz çekerken çok eğlendik valla. <laughs> O yüzden umarım devamı gelir. Herkesin emeğine yüreğine sağlık. Beni bu ilk projemde yalnız bırakmayan sevenlerime de teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgiler, saygılar.
Efendim bir akşam bir telefon çaldı. Alo, dede müsait misin? Ben müsaitim. Arayan İlhan Karamolla. Ne?
Kahramanoğlu.
Kahramanoğulları. Ya ne kadar çok oğlu var bu işin. Kahraman bir de oğulları. Dedim söyle dede kurban dedim. Güzel bir proje var. Biz birlikte bir Elazığ projesi çalışmıştık. Kabul ediyorsan hemen akşamleyin biletini keselim. Biz iki sohbet kabul ettik. Tak bilet kesildi. Akşam bindim araca. İndim Bartın Amasra'ya. Filmdeki rolümü oynadım. Sağ olsunlar Gedikoğlu Yapım 2 gün misafirimiz ol dediler. Ama zamanım müsait değildi. İşim bitti. Bindim otobüse geldim İstanbul'a. Ama bu film gerçekten çok güzel bir şey. Fragmanı izlediğimde daha çok kafamda ampuller yanmaya başladı. Sizin de ampulünüz patlamasın keyiften ama muhabbetten. Filmde beraber görüşeceğiz. Çok güzel bir iş oldu.
Evet, herhalde artık izlemeye geçiyoruz.
Arkadaşlar bugün burada Gedikoğlu Yapım Emine Gedikoğlu Koç adına konuşuyorum. Ben Genel Koordinatör Tayfun Gedikoğlu. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu zorlu süreçte yanımda olan ekip arkadaşlarım, aynı zamanda oyuncu dostlarımızla beraber çok güzel bir hikaye canlandırdık. Biz her zaman için yöresel filmlerin daha çok ön planda tutulabileceğini düşündük. Bununla alakalı mesela Bartın, Amasra ve Bartın'ın genelinde film çekimi yaptık arkadaşlar.
Biz bu süreçte çok zorluklarla karşılaştık. Mesela bir küçük şehrin avantajları olduğu gibi dezavantajları da olabiliyor mesela. Biz bu avantajları da gördük, dezavantajları da gördük. Ama profesyonel ekibimizle bunun çok rahat üstesinden geldik arkadaşlar. Hikayemiz çok güzel. İzlediğinizde eminim ki hepiniz çok beğenip çok keyif alacağınız bir proje. Yapımcımız Emine Gedikoğlu Koç, kendisi bir aksaklıktan dolayı biraz geç kalmış durumda. Bundan dolayı biz izlemeye geçeceğiz. Kendilerinin hepinize çok çok selamları var. Sizi beklettiğinden dolayı özürlerini iletti tarafımca. Arkadaşlar geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Şimdi biz bir organizasyon yapacağız arkadaşlar. Kısa bir organizasyon olacak. Bu şu şekilde arkadaşlar. Bizim kameraman arkadaşlarımız diğer tarafa geçecekler ve platform bu tarafta olacak şekilde aşağı mahalle her yerde deyip eli kaldırıp bir alkışlayacağız ve bu şekilde de arkadaşlar gösterime geçeceğiz. Bunun için kameraman arkadaşlarımızı
Mesut Bey de konuşacak, bozmasınlar.
Arkadaşlar bir saniye, Mesut Bey konuşmamış. O şekilde bir şey yapacağız ben.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Biz bu Aşağı Mahalle komedi filmi çekmek için çok uğraşlar sarf ettik. Amacımız hani bizim yöreyi, Bartın'ı, işte o bölgeyi daha ön plana çıkartmak, insanları güldürmek, güzel film yapmak. Oyunculuk benim her zaman çocukluğumdan beri bir hayalimdi. Kardeşim sağ olsun bayağı bir koşturuyor Tayfun Gedikoğlu. Film çok keyifli bir film. Yani oyuncularımız da gerçekten de yani normal karakterin bile üstüne çıktılar. Kendileri de bir şey kattılar. Mükemmel bir şey sergilediler. İzleyince siz zaten çok keyif alacaksınız. Oyuncularımız çok harika. Filmimiz çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Arkadaşlar oyuncularımız gelirken oyuncularımızı onurlandıralım ve alkışlayalım size zahmet.
Evet.
Hocam buyurun oyuncularımız.
Hemen.
Tamam. Hocam ortaya yerimize geçebiliriz.
Tamam, peki.